Peygamber Efendimiz bu öteki hadis-i şerifte buyurmuş ki Men kâle la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdü ve hu alâ külli şeyin kadirun fi yevmin mi'ete merretin kânet lehu idlu aşri rikabin ve kütübet lehu mi'etu hasenetin ve muhiyet anhu mi'etu seyyiyetin ve kânet lehu hirzan mineşşeytan yevmehu zâlike hatta yumsiye ve lem ye'ti ahadun bi efdale mimma câe bihi illa ahadun amile amelen eksere min zalik. Bu da Ahmed İbni Hanbel'de, Müslim'de, Buhari'de, Tirmizi'de, sahih hadis kitaplarında olan bir hadis-i şerif. Buyur işte, burada da bak Allah ne kadar küçük şeylere, çalışmalara ne kadar büyük sevaplar veriyor, gör. Buhari'de de var, buna da mı itiraz edeceksin? İşte sağlam bir hadis-i şerif. Men kâle la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Bu sözü kim söylerse, bildiğimiz söz. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve alâ külli şeyin kadir. Bildiğimiz şey. Hani tesbihleri çektikten sonra dua etmeden önce söylediğimiz söz, bir günde bunu her kim yüz defa söylerse, bu sözü yüz defa eline tesbihi, doksan dokuzluk tesbihi aldı. Yüz defa bunu bir insan bir günde söylerse ne olur? Kânet lehu idlu aşere rikabin. Bu onun için on köle bağışlamış, azat etmiş gibi sevap kazandırır. Yani köle bağışlamak kolay bir şey değil. on tane man kamyonu bağışlamak diyelim şimdi. Yani sen man kamyonu alabiliyor musun? Veya man otobüsü veya ne bileyim Mercedes otobüsü? Alamam. Çok para, şu kadar milyon. Alamam. E köle alabilir misin? O devirde de köle pahalıydı yani. Kolay bir şey değildi köle. Çünkü bir insan, bir can, sen oturuyorsun, o çalışıyor. Git tarlaya çalış. Al şu sepeti, tarladan hurma doldur. Al şu şeyi, testiyi, kuyudan su getir. E sen ne yapacaksın? Ben bu çardağın altında sefa süreceğim, sen çalışacaksın. O köle, vergisi efendi. Yani böyle onun namına çalışacak bir insan. Pahalı. O devirde kolay bir şey değil yani. On köle azat etmiş gibi sevap kazanır. Bitti mi? Bitmedi. Ve kütübet lehu mi'etu hasenetin. Bu söyleyen şahsa yüz hasene sevap miktarı, sevap birimi bu. Her şeyin bir miktarı var, bir birimi var, sevap birimi. Yüz hasene yazılır. Hasene ne kadar? Peygamber Efendimiz buyurmuş ki Uhud Dağı kadardır. Medine'de nasıl anlatsın? Bak işte ovanın ortasında koskocaman Uhud Dağı altın gibi duruyor karşında. Bir ucu şu tarafta, bir ucu şu tarafta. İşte o kadar büyük. Öğretme o kadar büyük. Yüz hasene yazılır ve mühiyet anhu niyetü seyyiyetin, onun defterinden yüz tane günah seyyiye silinir bu diyen insanın. Ve kânet lehu hirzan mineşşeytani yevmehu, o günü için şeytandan korunmasına vesile olur. Hocam istiyorum istiyorum bir türlü tesbih çekemiyorum diyor. Bana geliyor mesela. Ankara'da birisi geldi. Filanca zata intisap etmiş ama feyz alamıyormuş, dersini yapamıyormuş, bilmem Çekemiyormuş filan. E bak şeytan baskı yapıyor, yaptırtmıyor. Çünkü zikirde çok sevap var, onu yaptırtmıyor şeytan. Bak o gün şeytandan kendisi mahfuz olur. Bunu söyleyen insan. Şeytan dolaşsın dursun kalenin etrafında kurtun uluyarak dolaştığı gibi kalenin içinde şimdi yüz tane La ilahe illallah vahdehu la şerike leh dedi. Kalenin içinde şeytan artık dışarıda ulusun dursun. Musallat olamıyor, zarar veremiyor. Sonra hatta yümsiye akşamlayıncaya kadar böyle bu mahfaza içinde olur. Hıfz-ı himayede olur. Velem ye'ti ahadun bi aftale mimma ca'e bihi. Onun getirdiğinden daha fazlasını bir kimse getiremez. Yani daha büyük bir sevabı başka bir kimse kazanamaz. İlla ahadun, ancak şu var ki amile eksere min zalike, bunun çektiğinden daha fazla çekmiş ola. Eğer bir insan yüz elli tane çekmişse o tabi yüz tane çekmişten daha fazla sevap alır. Ama başka türlü bunun sevabını elde etmek mümkün değil. Kaynakları İmam Malik, efendim Ahmed İbni Hanbel, Maliki mezhebinin imamı, efendim Hanbeli mezhebinin imamı, bizim Buhari'miz, efendim Müslim'imiz, Tirmizimiz, İbni e, Mace'miz, İbni Hibban'ımız bu sahih hadisi yazmışlar. Buyur bakalım. Ne diyeceksin? Hiçbir şey diyemez yani. Hadis ilmini biraz okuyan kimse bu kaynakların karşısında tamam boynunu büker, el pençe divan durur. Demek ki bu sözlerin sevabı böyle çok oluyor. Demin de dedim ya, la ilahe illallah cennetin bedeli oluyor. Cennetin bedeli, cennetten bir yaprak alamazken kendi paramızla pulumuzla la ilahe illallah cennete girmeye sebep oluyor. Para bedel oluyor. Bu da ondan. Tabii bu sözlerin manasından dolayı sevabı. Onun için manasını bilmek lazım. Manasını şimdi bazı insan bir sözü söyler de senin söylediğini kulağın duyuyor mu? Ağzının söylediğini kulağın duyuyor mu? Sen, sen ne söyledin farkında mısın deriz ya. Yani bazen insan söyler de farkına varmaz. Kulağa yani idrakine girmemiş. İdrak ede ede söylerse çok çok kıymeti var. Manasını şöyle kısaca izah ediverelim. Men kâle la ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah'tan gayrı mabut yok. Tapılacak, bağlanacak, ibadet edilecek başka varlık yok. Allah var. Ancak Allah var, başkası yok, gayrısı yok. Vahdehu la şerikele. İki deme, üç deme, tektir, şeriki naziri yoktur. Diyenler çıktığı için arkasından bu sözler geliyor. Vahdehu bir tektir, la şerike lehu teyit ediyor gene. Hiç ortağı yok. Hiçbir ortağı yoktur. Mülkünde hak tasarruf eder, Keyfe ma yeşâ. Allah-u Teala Hazretleri rububiyetini istediği gibi yapar. Hiç kimseyi ortak katmamıştır. Ne dilerse öyle yapar. Ol dedi mi olur, olma derse mahvolur. Öyle bir azamet, saltanat sahibi Rabbimizdir. Tektir. Şeriki de yoktur, naziri de yoktur, benzeri de yoktur. Lehül mülkü, egemenlik onundur. Mülk ne demek? Mülkü bizim ahali başka manaya kullanırız biz. Benim Adapazarı'nda mülküm var, senin Bursa'da mülkün var, berikisinin İstanbul'da. Mülk taşınamayan mal demek. Tarla, ev vesaire mülk. Ha, buradaki mülk o manaya değil. Hakimiyet, meliklik, hükümranlık, hüküm sürme manasına. Meliklik demek burada. Yani hüküm onundur. O hükmünü icra eder, o ferman okur. Ne dilerse onun dediği olur, hükmünü o yürütür demek. Lehül mülk böyle bir manası var. Hüküm onundur demek. Lehül mülkü, egemenlik onundur. Sonra velehül hamdü, övgü, medih, sena onundur. Neyi sevsen, neyi övsen hepsi Allah'a gider. Çiçeği beğendim hocam, çok güzel gül, rengi şahane, manzarası güzel. E, Allah yarattı. İstediğin kadar methet, o medihler hop yaratanı, gülü yaratana, gülün halıkına gidiyor. Hocam kokusuna bayıldım sümbülün, neredeyse sırt üstü yere düşecektim. Allah-u Teala Hazretleri o kokuyu ona o verdi. Hocam şu ufuktaki renklere bak, şu akşam vakti, şu sabah vakti, aman yarabbim. Allah-u Teala Hazretleri. Hocam geceliğin ne latif rüzgar esiyor, hilal çıkmış şu tarafta, yıldızlar bu tarafta göz kırpıştırıyor, lacivert bu tarafı, güneşin battığı taraf mavimsi renkli. Aman yarabbim, şu denizin manzarasına bak, ayın efendim ışıkları şeye vurmuş filan. E, Allah-u Teala Hazretlerini met ediyorsun sen, hep onun yaptıklarını övüyorsun çünkü. Hocam şu meyvanın tadı ne kadar güzel, efendim tadı aman rengi Allah-u Teala. Ne kadar akıllı, ne kadar alim. Allah yarattı, o aklı Allah verdi. Ete kemiğe, ete kemiğe ne kabiliyet vermiş ya Rabbi. Şu ete kemiğe verilen kabiliyete bak. Et düşünüyor, et bilgileri depo ediyor. Efendim hazinesi var içeride, İstediği zaman çıkartıyor. Seçme ayırma aracı var. Brrrr, elektronik beyin gibi bilgilerin içine hop çekip çıkartıyor istediğini. Buyur, içeriden sana veriyorlar. Sen de dilden söylüyorsun. Allah Allah, bu konuşma ne kabiliyet. Şu maymun, şu bilmem ne konuşamıyor. Konuşamaz. Allah insana verdi o kabiliyeti. Allemehül beyan. İnsanoğluna konuşma kabiliyetini o verdi. Sen ne sanıyordun? Maymunu oturtmuşlar, yıllar yılı beslemişler, öğretmeye çalışmışlar, öğretememişler. Hocam maymunu öğretememişler ama papağan konuşuyor. Papağan sesi taklit ediyor. Eylesen tutuya talimi, edayı, kelimat, sözü insan olur ama özü insan olmaz. Evet, tutuya, dudu kuşuna, papağan kuşuna söz öğretsen sözü insan olur, özü insan olmaz. Bilerek söylemiyor, ses taklit ediyor. Teyp gibi. Ama insana düşünme kabiliyeti var vermiş, konuşma kabiliyeti vermiş. Gözünü kapatıyorsun, Deryaları, denizleri, dünyaları, yıldızları dolaşıyorsun. Bir gönül vermiş. Benim bu içimdeki bu engin gönül, benim bu dışımdaki küçücük cirmime nasıl sığmış ya Rabbi? Atomun içine enerjiyi sığdırdığın gibi ya Rabbi benim içime şu gönül denilen engin alemi nasıl sığdırmışsın ya Rabbi? Velehül hamd. Hamd onundur. Neyi methedersen et. Git. Neyi methedersen et. Hepsi dönüp dolaşıp oraya gider. Ve huve ala külli şeyin. Allah-u Teala Hazretleri her şeye hakkıyla kadirdir. Yarım yamalak, azıcık, birazcık zorlamayla filan değil. Kadir, kudreti külliye sahibi, kudreti tamme sahibi, eksiksiz kudret sahibi. Her şeye kadir. Şunu yapar mı? Yapar. Bunu yapar mı? Yapar. Yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayy. Tuizzü men teşâ ve tuzillu men teşâ. Dilediğini aziz kılar. Dilediğini zelil kılar. Dilediğini diriltir. Dilediğini öldürür. Ne dilerse öyle yapar. E insan bu manalara ererse evliya olur ya. Bu sözlerin manasına erip de içine sindirdiği zaman Allah'ın velisi olur insan. Bitti. Sen ne sanıyorsun? Dinin özü bunun içinde. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Gayriye, gayriye boyun bükmem diyor. Gayriye şöyle bir elinin tersiyle pat diye vuruyor. Vahdehu la şerike leh. Çat! Gitti para, gitti mevki, gitti makam, gitti alkış, gitti şöhret. Hepsine bir tane vurdu, sırt üstü yuvarlandı gitti. Neden? Ben Allah'a taparım, şöhrete tapmam, paraya tapmam, alkışa tapmam, efendim insan beğensin, beğenmesin, beğenmeyen küçük kızını vermesin, aldırmıyor. Vahdehu. Allah var, Allah'tan gayrısı yok. Lehül mülk, ha, bu derin bir mesele. Şu kainatta egemenlik Allah'ındır. Sen görebiliyor musun onu? E onu gördün, bitiyor işte insan. O zaman tevhid-i ef'al, tevhid-i sıfat, efendim tevhid-i zat, o mertebelerden bir tanesi. Sen her şeyin Allah Teala Hazretlerinin yedi kudretiyle yapıldığını, onun eseri olduğunu anlayabildin mi? Tamam. Sen bir üst sınıfa gel buyur. Bir üst kura gel. O kurdan yükseldin sen. Lehül mülk, egemenlik onun olduğunu anladı. Hocam peki o öyle yapıyor, bu böyle yapıyor, haksızlıklar oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. İşte o esrarı çözüp de bu manaya kavuştuğun zaman bitiyor iş. Orada bir tabii sır var. Bir atlamalı, zorlamalı tarafı var, bıçak sırtı gibi. Orasını kavrayıverip de şey yaptın mı, Allah-u Teala Hazretleri efendim şerre rızası yok. Her şey ondan, hayrihi ve şerrihi minallahi Teala. Hepsi Allah'tan ama şerre rızası yok. İmtihan dünyası olduğu için o şerliğe o fırsatı vermiş, seni de öyle imtihan ediyor. İmtihan sorusu. Yoksa dilese velev şâ'e rabbuke leâmene men fil ardı küllühüm cemî'a. Allah-u Teala Hazretleri dileseydi yeryüzündeki insanların hepsi topu birden eksiksiz iman ederlerdi. Peş peşe söylüyor. Leâmene, lam-ı tekit ile, men fil ardı küllühüm. Hepsi yeryüzündekilerin cemian, toplu olarak, yani öyle tekitli söylüyor ki Rabbin dileseydi yeryüzünde kafirlik yapmaya bir insanın mecali kalmazdı. Herkes ister istemez Müslüman olurdu. Serbest bırak. Onun istemesi meşiyyeti ilahiye olmadan bir şey olur mu? Mümkün değil. Ne kafir küfrünü yapar, ne şeytan şeytanlığını yapar, ne nefis melanetini yapar. Hiçbir şey olmaz. Ama hayrı şerri göstermiş de, imtihan dünyasında fırsat vermiş de, derece alasın diye onlarla seni karşılaştırıyor. Lehül mülk. Mülk onundur. O istemezse şeytan şeytanlığını yapamaz, düşman düşmanlığını yapamaz, İsrail Lübnan'a saldıramaz, efendim filanca şunu yapamaz, bunu yapamaz. Hocam ne yapacağız o zaman? <laughs> Çok kolay. Allah'la dost olacaksın. Mülkün sahibiyle dost olacaksın. Egemenlik elinde olanla dost olacaksın. Gayrıdan keseceksin ümidini, elini, efendim Allah'a bağlanacaksın. Allah bes, baki heves, pes, gayrıdan ümidi kes, tekrar-ı zikrullah ile. Onun da yolu tasavvuftur. Ondan o, o dervişlerin yaptığı boşuna değil. Sen o tecrübelere ermediğin için onları uzaktan boş sanıyorsun. Demek ki sabahleyin bunu söyleyebiliriz ya. Zor bir şey değil. Bu kadar mükafat olduktan sonra ya Eminönü'nde yüz lira bedava veriyorlar deseler, yüz lira aşağı veriyorlar deseler tereyağını, gideriz kuyruk oluruz. Bu zor bir şey değil. Ne, ne kadar tembel insanlarız ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizim şu nefsimizi yenmeyi bize nasip eyle. Şu tembelliğimizi yenmeyi nasip eyle. Şu kötü huyları üzerimizden at. Senin yolunda.